Tekrar sorumuza gelelim. Ne buyurmuştu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Dört şey kimde varsa tam münafıktır. Kimde de onlardan biraz varsa, ne kadar varsa o kadar münafıktır. Hatta yeda'ha, bırakıncaya kadar. Elhamdülillah. Yapmıştım, bıraktım. Elhamdülillah. Gafur ve Rahim olan Allah'ımız var. Ve bunların bir tanesi ne demişti? Kendisine emanet bir şey verildiğinde emanete hıyanet eder. Özellikle de aklımıza şeytanın getirtmeyeceği bir alandan örnek verdim ben. Aile sırrının yayılmasının emanete hıyanet olduğunu söyledim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den naklederek. Neden? Çünkü şeytan bu hadisi duyduğumuzda hemen aklımıza şunu getirir. Yahu komşu vardı ya bir tane, arabasını hani ben hacca gidiyorum diye komşuya bırakmıştı ya hani, o da o arabayı işte çocuğuna vermişti, çarptırmıştı ya, emanete hıyanet bu işte. Ya bunun emanete hıyanet olduğunu şeytan bile anlar. Bunu emanete hıyanet diye örnek vermeye gerek yok ki. Hacca gitmiş bir adamın arabasını ehliyeti olmayan oğluna vermişsin. Elbette emanete hıyanet bu. Bunu kim anlamaz? Elbette emanete hıyanet bu. Ama bu çocuğun bile anlayacağı emanete hıyanettir. Bir de şeytanın hep perdenin arkasında tutmak istediği, hiç hatırlatmak istemediği emanet türleri var. İşte onu da aleyhissalatü vesselam'dan örneklendirdik. Mümin emin insandır. Emanet sahibidir. Hayatını verir, sır vermez. Ama emanet sadece sır vermemek, hacca giden adamın arabası sende onu çocuğuna vermemek değildir. Bir Müslüman kullanacaksa oy kullanırken de emanet şuuruyla oy kullanır. 100 sene sonra da müminlerin başına bela olacak bir faciaya 100 milyonda bir de olsa katkım bulunmasın diye oy kullanır. Bir yerde elini kaldırıp bunu destekliyorum derken insanlık adına bir emanet kullandığını hissettirir. Mümin sadece hacı komşusunun arabasında emin adam mıdır? Mümin Allah dediği sürece Allah'tan korkarak yaşayacak demektir. Sandıkta Allah'ı hatırlamıyor, sadece etnik duygularını hatırlıyor yahut da ona verilen bahşişleri hatırlıyor. Sandıkta yok ama camide Allah'ın saf kulu. Aile sırlarına gelince Ortada erkek gibi adam, camiye gidince mümin gibi adam. Bu şizofrenik kimlik, mümin kimliği değildir. Mümin, yeryüzünde canlı olarak dolaştığı sürece, Allah dediği sürece, mümin olduğu sürece şahsiyetli insandır. Bu şahsiyetin de %25'i güven üzerinden test edilecektir. Güveni zedelenmiş mümin, imanı zedelenmiş mümindir. Hatta yede'aha. Bırakıncaya kadar. Bırakıncaya kadar. Bıraktı mı, gafur ve rahim olan Allah o yarayı tamir ediyor. Bırakarsa. Ama bırakma, artık yaşlandı, dedikodusunu kimse dinlemiyor diye bırakmak başka, estağfurullah deyip bırakmak başka. Zaten dedikoducu teyze diye adı çıkmış. O bir toplantıya katılınca yeni gelinler sus pus oluyorlar, bu hep dedikoduları yayıyor diye. Ben de tövbe edeyim artık dedi. Maşallah, Allah nazardan korusun. Zaten genç kadınlar senin dedikodundan korkuyorlar, senin yanında çıt çıkarmıyorlar. Senin mikrop olduğunu anladılar zaten. Hoparlör gibi kadınsın sen. Duyduğunu zapt edemiyorsun. Sen hacı efendisin ama hoparlör gibisin. Kulağından giren ağzından kamuoyuna mal oluyor. Sen de bari bu kötü şöhreti yenmek için kenara çekileyim dedin. Yok öyle. Allah'tan korktuğun için, %25 dinin gitmesin diye, bu vebalden korktuğun için eğer gıybet etmeyeyim, dedikodu yaymayayım, sır tutayım, emanete hıyanet etmeyeyim dersen, Allah seni geri döndü diye temiz kabul eder.